Fenacığım. Türk Hava Yolları'na biz bakmadık mı az önce? Tamam, Türk Hava Yolları'na bir bakalım. Evet, SPK'nın bildirimini okuyalım. Türk Hava Yolları'na bir bakalım. Daha sonra devam edeceğiz arkadaşlar. Burada aktarmış olduğum bilgi, yorum, tavsiye, yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Nokta atışlarımızla yolumuza devam ediyoruz arkadaşlar. Evet. <clears throat> Peki. Sıradaki hisseden devam ediyoruz. Türk Hava Yolları. Türk Hava Yolları yani desteği vardı. Herhalde orayı endeks kaynaklı biraz aşağı mı düştü? Ne zaman bakmışız? Epey olmuş herhalde. 23 Eylül'de bakmışız biz buna. Sonrasında ne zaman bakmışız? 16 Ekim'de bakmışız. 16 Ekim'de bakmışız arkadaşlar. THY. Ya bu tavla Türk Hava Yolları onlar da iyice psikolojik diplere getirmeye çalışıyorlar arkadaşlar. Bir daha bakacağız Türk Hava Yolları'na. Türk Hava Yolları biz 9.80'lerde görmüştük ama onun altına mı sarktı? Bir bakalım bir saniye. Çünkü öyle bir bilgi geldi bana. Evet, TAV da çünkü salmış. Bunların hepsi aynı ayar gidiyor yani. Aynı ayar gidiyor. Ama yani çok da düştüler değil mi yani? Bayağı da düştüler. Peki Türk Hava Yolları'na bir bakalım. 9.80 demişiz en son. Ya çok önceden de bakmıştık ona. Yine aynı görünüyordu. Peki Türk Hava Yolları'na bir bakalım. Ne görünüyor şimdi? THY. Evet. THYAO. Şimdi Türk Hava Yolları ne görünüyor? Evet. Hemen şöyle ekranımız açılsın. Zayıf görünüyor. Bu da zayıf görünüyor. Yani burada çizmiş olduğumuz bir yer varmış. Evet, burada gelebileceği bir seviyesi var. Şimdi benim anladığım kadarıyla Türk Hava Yolları da bir spekülatif böyle bir son hamlelerini, yani geri çekilmelerini yapmaya devam ediyor arkadaşlar. Getirebildikleri kadar diplere gelmek istediği kadar geliyor yani. Daha nereye kadar gelebilir bir bakalım. Bir bakalım şöyle Türk Hava Yolları'na. Evet. Yani şu hale bakar mısın? Daha önceden çizmişiz biz buraya bir şeyler ama. Şöyle düzeltelim grafiği. Evet, burada kötü noktayı da kırmış mı bu? Kırmış. Bir saniye hemen incelemeye alalım bunu biz. Endeksin altına düşmüş arkadaşlar. Endeksteki en kötü trendinin altına düşmüş. Herhalde bu virüs haberleri iyice hisseyi tedirgin etti. Ya da son altın vuruşunu mu yapıyor? O şekilde mi diyelim? Yani öyle bir şey görünüyor. Çünkü bu hisse yani anormal bir şekilde düşüyor. Şimdi burada güçlü desteklerini bulalım biz. Bir de neler olabilir bu hisse ona bakalım. Şimdi Ben şurada bir trend gördüm. Bakayım bu trend ile alakası var mı bu hissenin? Ben bir trend gördüm. Orayı kırdıysa artık başka bir trende girmiştir. Evet, burayı kırmış. Burayı kırdıysa şuradaydı bunun trendi. Bir saniye. Bir saniye, yanlışlıkla oynattım. Evet, şurada bir trendi vardı arkadaşlar. Burayı kırmış bu. Bakın şuradaydı. Aslında gelebileceği nokta buydu. Burayı kırdıysa arkadaşlar o zaman ne görünüyor biliyor musunuz? Eğer şayet bu burayı kırdıysa şurada bir trendi daha var. Aşağı kadar gelebileceği yerleri var gibi görünüyor. Bir saniye bakalım. Tabii ki de tepki alımları yapabilir. Tepki alımı olabilir. Biraz böyle şuradaki seviyeler var arkadaşlar. Bakın şurada bir direnci var. Buraya kadar görünüyor. Yani şunları kaldıralım aslında. Kaldıralım burayı. Şunu da kaldıralım. Evet. Ya burada tepki alımı yapabilir zaten. Yani trendi şu oluyor bakın. Trendi bu oluyor. Şuradaki trendin içinde. Yani bir miktar daha geri çekilmesi var gibi. Orada bu trendde tekrar yükseliş yapabilir gibi görünüyor. Yani hala aşağıda gelebileceği yeri var. Şimdi düzeltiyorum. Burada bir trend yapmış arkadaşlar. Burada kötü bir yeri daha var mı? Var. Ama burası güçlü alıcılı yeri arkadaşlar. Evet. Şu anda burası. Bir miktar daha geri çekilebilir gibi görünüyor. Zaten şuradan da anlaşılacağı gibi burada şöyle bir düşüşü var bunun. Evet. Çizemedim. Mouse'da da titreme var. Neyse çok önemli değil. Burada arkadaşlar hala bir miktar daha gelebileceği yeri var. %5 civarı. Aynı TAV'la birlikte hareket ediyor. TAV Havalimanı gibi. Onun da vardı bu kadar. Evet, burada bir bakalım. %4 diyor. Spekülatif %5. 8 8.60'lar, 8.70'ler. Evet, oralar görünüyor arkadaşlar. Bence 8.50'lere kadar spekülatif önlem alınıp şurada kaymaları da var. Şuradan bahsediyor bakın. Şuradaki güçlü desteğinden bahsediyor. Görüyor musunuz? Burası kaç işte? Şurası benim için önemli. Tam oturtalım şurayı. Buralar çok güçlü. 8.60, 8.50. Evet. Ben de 8.50'ye kadar önlem almak lazım. Oradan tepki alımı yapıp para da kazandırabilir. Yani şuradaki hareketin aynısını yapabilir. Nasıl düştü topladı? Yani aynı hareketi yapabilir. Şu anda bandı, Türk Hava Yolları'nın bandı 8.50 ile 8.50 ile %18'de yukarısı var. %18. Evet, orayı da yazalım. Aşağıda 8.50'si var. Yukarıda bakın %18 görüyor musunuz? Dediğim yeri veriyor. 10 liralar bandı var. 11 liralar.
Evet, aynen öyle. 10.80'ler hatta. 10.80. 10.80 yabancı gelmiyor. Onun desteği de herhalde. 9.80'miş pardon. 10.30. 10.30 evet. Şöyle yapacağız arkadaşlar. Türk Hava Yolları konu belli yani. Ne gördüysek o. Türk Hava Yolları'nın aşağıda 8.50'ye kadar gelebileceği bir destek seviyesi var. Hala geliyor gibi görünüyor ama trendi şu. Aşağıda 8.50. Yukarıda arkadaşlar tekrar ölçeceğim orayı. 10.80 gördüm ama THY A, evet. 10.80 gördüm ama orayı bir ölçeceğim. 10.80 doğru mu acaba? Bir saniye, tam net. %18.37 evet. %18.37. Hani spekülatif belki 20 olabilir. Ya hemen hemen buralar işte ya. Şurayı tam oturtayım. Evet, şurası. Burası kaç? Yani yapabileceğim. 10.80'ler, 10.90'lar. Ya 10.80 kalabilir aslında. Evet. 10.80'de 8.50 bandı. 8.50'ye gelebilir. Tekrar 10.80'leri görebilir gibi bir durumu var arkadaşlar. Trendi bu yani. Düşüş trendinde olsa bile bu hisse 8.50'ye değdiğini varsayalım. Yine de 10.80'lere kadar tepki alımı yapıp para kazandırabilir gibi duruyor. Yani o trendde hareket ediyor. Trendi o yani. Evet, trendi o. Artık kazanır kazandırmaz o beni şey yapmıyor. Beni bağlamıyor, sizi bağlıyor. Siz kazanacaksınız, ben değil. Evet, yatırım tavsiyesi değil. Benim görüntüledim bu arkadaşlar. Daha önceden de yapmış zaten. Performansı zayıf. Onu söyleyebilirim. Zayıf yani. O desteğin önlemini alman lazım. Bir de burada ani dönüşleri oluyor. Yani ya 8.50'ye kadar önlem alınabilir ama her an her yerden de dönebilir. Bak yarı yoldan dönmüş mesela. Şimdi dönmemiş. Dönebilir mi? Dönebilir ama 8.50'ye kadar kayabilir diyor. Ya oraya kadar önlem almak lazım. Evet, sıradaki hisseden devam ediyoruz arkadaşlar.